Kuruluşun şehri, otağın kurulduğu, sancağın yükseldiği ilk toprak. Alplerin cesaretiyle, erenlerin duasıyla nice zaferler kazanıldı. Gölgesinde devlet filizlendi, adalet kök saldı, tarih yazıldı. Bilecik'in Çınarı altı yüz on yaşında. Selçuklu'nun izleri Osmanlı'nın mirası. Ticaretin altın çağlarını, ustaların el emeğini, öğrencilerin büyük hayallerini izledi. Bilgiyi taşıyan kervanlar geçti, geleceği inşa eden fikirlere şahitlik etti. Kayseri'nin Çınarı dört yüz yirmi yaşında. Germiyanoğullarından Osmanlı'ya, Çini ustalarının sabrına, öğrencilerin azmine, fırınlarda pişen sanatın doğuşuna tanıklık etti. Kütahya'nın Çınarı iki yüz elli yaşında. Türkiye'nin dört bir yanından gelen umutlar, hayaller ve adımlar burada birleşti. Çınar, otuz yıldır köklü bir yolculuğun adı oldu. Öğrencilerin kalbine dokunan öğretmenlerle, sıralarda büyüyen hayallerle, koridorları dolduran gülücüklerle şekillendi. Akademik başarıyla taçlandı, karakter gelişimiyle derinlik kazandı. Teknolojiyi anlayan, ona yön veren, üreten bireyler burada yetişti. Gelenekle yenilik, özveriyle gelişim aynı çatı altında buluştu. Her mezun bir iz bıraktı, her sınıf yeni bir umut yeşertti. Köklü ve başarılarla dolu hikayesiyle Türkiye'nin Çınarı otuz yaşında.